Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Guy Ritchie'nin epeydir beklediğimiz yeni filmi Wrath of Man'dan söz etmek üzere buradayım. Nereden başlasam bilemiyorum. Spoilersız bir yorum olacak bu. Hani tavsiye niteliğinde diye düşünebilirsiniz diğer film yorumlarında olduğu gibi. Guy Ritchie benim, hatta Fundalina'nın, yani bizim çok sevdiğimiz bir yönetmen. Kendine has bir hikaye anlatıcısı olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden her filmini özenle ve merakla bekliyoruz. Wrath of Man da bunlardan biriydi. Bundan önceki filmi The Gentlemen çok başarılıydı. Snatch gibi daha önce işte daha büyük ses getiren yapımlara da imza atmıştı. Hem aksiyon hem mizah dozunu çok iyi ayarlayan, kendine has özellikleri olan ve sinema dünyasında da şüphesiz kendine özel bir kitlesi olan önemli yönetmenlerden biri. İşte bu duygularla Wrath of Man'in başına oturduk, bakalım nasıl olmuş bu seferki Guy Ritchie filmi diye ve filmi izledik. Film doğrusunu isterseniz daha önce alışa geldiğimiz Guy Ritchie filmlerinden biraz farklı bir ton ve seyirde de olsa yönetmenin dokunuşları fazlasıyla hissediliyor filmde. Kendi tarzının bir parçacık da olsa dışına çıktığını düşünüyorum. Klasik Guy Ritchie filmlerinin aksine daha ortalama seviyede bir yapım olduğu söylenebilir. Ancak bana sorarsanız kötü bir film değil. İzlemeyenler için tavsiye edebileceğim bir film. Filmin başrollerinde tabii ki öncelikle senaristten de söz edeyim. Bu arada Wrath of Man bir kitap uyarlaması. Yanılmıyorsam bir Fransız romanından uyarlama. Senaristler de yine Guy Ritchie ve Ivan Atkinson. Başrollerde ise Jason Statham var, Jeffrey Donovan ve Josh Hartnett gibi önemli isimler, sevdiğimiz isimler var. Oyunculuklar bu nedenle tabii ki kaliteli oyuncularla çalışınca kalbur üstü bir noktaya erişiyor. Oyunculuklarda zaten bir problem yok. Hikaye de belki daha birazcık daha geliştirilebilirdi. Hani daha böyle, daha ne diyeyim, daha aksiyonlu, biraz daha içine belki Guy Ritchie'nin kendi tarzına uygun olarak mizah katarak anlatılabilirdi. Ama konuya da totalde, yani uzaktan baktığınızda çok da mizahlık bir hali olmadığını söylemek mümkün. Çünkü ciddi bir konu. Jason Statham'ı belki de bugüne kadar izlediğiniz en ciddi pozlarıyla gördük.
Siz de öyle izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Dolayısıyla çok fazla içerisinde diyalog olmayan, daha sabit ve daha karanlık bir, daha durgun bir tonda ilerleyen bir Guy Ritchie filmi olmuş. Filmin konusundan, yani bu arada fragmanda anlatılıyor ama ben yani konusuna direkt girmeyeceğim. Bir intikam filmi olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir aksiyon filmi, iyi bir işlenmiş yine de her şeye rağmen bir konu var. Filmin olumlu yanlarından söz edecek olursak tabii ki Guy Ritchie'nin dokunuşları ve diğer filmlerinden alışageldiğimiz güzel aksiyon sahnelerinin yanı sıra güzel kamera açıları, güzel planlar var gerçekten. Oraları keyifli. Filmi birkaç parçaya bölerek ve her böldüğü parçaya bir isim vererek anlatmış. Belki de kitapta da durum öyledir. Biraz ona benzetmiş. Bir kitap okuyormuş gibi. Filmde farklı timeline'lar, flashback'ler, flash forward'lar var. Bunların birbirine bağlantısı izleyiciyi hiç yormayacak ve gayet kaliteli şekilde dizayn edildiğini düşünüyorum. Hani bu açıdan da gayet geçer not alan bir film. Filmin iyi olmayan bir yanı ise özellikle soundtrack'i, yani çok uzun süre filmin neredeyse ilk 20-25 dakikası aynı tonda devam eden dımbıdı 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 bir müzik var. Bu herhalde nasıl atlanmış kurguda belli değil. Tamam, belli bir şüphe ve gerginlik durumu oluşturması gerekiyor bu soundtrack'in ama belli bir noktada da artık sıkıyor yani. Yani araç, işte araba köprüden geçiyor, aynı müzik, adamlar inip yürüyor, aynı müzik falan. O biraz sıkıntılı olmuş. Onun dışında genel olarak oyuncuların tabii ciddi bir konu üzerinde ciddi durumlar yaşamasından dolayı gayet böyle ağırbaşlı, sakin Jason Statham'ı da hiç olmadığı kadar böyle durgun ve ciddi gördüğümüz bir film olmuş. Soundtrack iyi olmamış dedik ama onun dışında birazcık daha dediğim gibi başta ufak geliştirmelerle belki daha Guy Ritchie imzası taşıyan eski o böyle ses getiren filmlerin seviyesine ulaşabilirmiş diyebiliriz ama yine de aldığı notlar işte 6-7 seviyesinde, 7-7,5 hatta 8 aldığı yorumlar var. Belki 8 değil ama 7-7,5 seviyesinde yine iyi bir film olmuş. En azından başına oturduğunuz zaman özellikle de bu film ve içerik yokluğunda hani gayet keyifle vakit geçirebileceğiniz, Guy Ritchie'nin dokunuşlarını fazlasıyla hissedebileceğiniz, ilginç aslında bir hikayesi olan ama yer yerde klişelerle donatılmış Wrath of Man filmini keyifle izleyebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle Jason Statham Ve Guy Ritchie severler için de zaten yani tabağa gelen, yani önünüze gelen dolu bir menü gibi düşünebilirsiniz filmi. Guy Ritchie'nin bundan sonraki filmi ismini şimdi aklıma gelmiyor ama biliyorsunuz Antalya'da geçen yine başrolünü Jason Statham'ın oynadığı bir başka filmi daha var. Bu filmin ardından gelecek, onun da çekimleri tamamlandı biliyorsunuz. Pazar sohbetlerinde söz etmiştik. Antalya'da geçti filmin belli bir kısmı. Çekimleri de orada yapıldı. Bundan sonraki filmini heyecanla bekliyoruz. Wrath of Man fazlasıyla geçer not alan bir film. Sıkılmadan izleyeceğiniz, yer yer dramatik ama aksiyon dozu da gayet yerli yerinde olan, üstelik Guy Ritchie gibi önemli bir yönetmenin dokunuşlarını çok çok hissedebildiğiniz iyi bir film olmuş diyebilirim. Benden size tavsiye. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir başka film yorumunda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.